Merhaba. Keşkeler bitti, merak etmeyin. There is no keşke. Keşke yok. Şimdi bir şey yapmaya alışığım ben. O kadar. Kalıp bu. I am used to doing something. Kalıp bu. Buradaki to'dan sonra doing something'i biz dolduracağız. Cümlelerimizi öyle oluşturacağız. Yani yine sözlükten şunu yapmaya alışığım demek için fiilimizi bulacağız. Hiçbir şey yapmadan hemen birinci haline ing ekleyeceğiz. Durum bu. Hadi gelin bakalım. I am used to getting up early. Sabah kalkmaya alışığım demiş oluyoruz. I am used to going to bed late. Geç yatmaya alışığım. I am used to waiting for someone. Birini beklemeye alışığım. Ya da I am used to waiting for my wife. Eşimi beklemeye alışığım diyebilirsiniz. Olumsuz kurmak istersek daha önce de söyledik. I am not used to speaking loudly. Yüksek sesle konuşmaya alışık değilim. I am not used to going out at night. Geceleri dışarıya çıkmaya alışık değilim. I am not used to getting up early. Erken kalkmaya alışık değilim diyebiliriz. Hocam, kendimiz için mi söylüyoruz? Hayır. I'm yerine she is, he is, it is ya da we are, they are, you are koyarak onlar, biz ya da o şunu yapmaya alışık diye cümleler kurabiliriz. Lütfen siz bir iki cümle yazar mısınız?